Allah'ın bizden razı olduğu müjdesi nasıl alınır ve bu müjde ne şekilde verilir?
Allah'ın bizden razı olduğunu nasıl anlayacağız? Bununla beraber bu müjdeyi nasıl alacağız? Eğer kul Allah'tan razı olursa, Allah da kulundan razıdır. Kul Allah'tan ne kadar razıysa, Allah da kulundan o kadar razıdır. Aynı şey muhabbet içinde, sevgi içinde geçerlidir. Kul Allah'ı ne kadar seviyorsa bilmesi gerekir ki Allah da onu o kadar seviyor, öyle seviyor. Resulullah Efendimiz buyuruyordu aleyhissalatü vesselam, size Allah katındaki yerinizi haber vereyim mi? Sahabe evet ya Resulallah deyince buyurdu ki, her biriniz kendi gönlüne baksın. Onun gönlünde Allah neredeyse o da Allah katında öyledir, oradadır. Herkes kendi gönlünden imanını da anlar, muhabbetini de anlar, Allah'ın kendisinden razı olup olmadığını da anlar. Eğer kul bütünüyle Allah'a teslim olmuşsa, Allah'ın kendisine yaptığı her muameleden razıysa, muamele ne olursa olsun, nefsine ne kadar ağır gelirse gelsin, ondan razıysa, yani onun kendisi için hayır olduğunu kabul ediyor, rahmet olduğunu kabul ediyor, Allah'ın sevgisinden, muhabbetinden dolayı kendisine böyle bir muamele yaptığını kabul ediyorsa, bu durumda o Rabbinden razı olmuştur. Eğer itiraz ediyorsa, eğer kabullenemiyorsa, neden Allah bunu böyle yaptı diyorsa, razı olmamıştır, kabullenememiştir. Bununla beraber Allah'a güvenip Allah'a tevekkül ediyorsa, evet, Allah'tan razı olmuştur, iman etmiştir, Rabbine güvenmiştir. Aslında güvendiği kendi imanıdır, kendi sevgisidir. Eğer seviyorsa, bu durumda o sevgisine güvenerek Allah'ın da kendisini sevdiğini anlaması gerekir. Bununla beraber Allah'ın rızasını gözetiyorsa, Rabbim benden razı olsun diye çaba gayret sarf ediyorsa, kendisine nasıl bir muamele yapılırsa yapılsın, onu kabul ediyor, o da razı oluyorsa Rabbinden, Allah da ondan razı olmuştur. Ne kadar kul razıysa o da o kadar razıdır. Zatın biri söylüyordu, ben diyor yolun başındayken Rabbimi istediğimi zannediyordum. Yolun sonuna vardığımda gördüm ki Rabbim beni istiyormuş meğer. Yolun başındayken Rabbimi sevdiğimi zannediyordum. Yolun sonuna vardığımda gördüm ki meğer Rabbim beni seviyormuş. Yolun başındayken Allah'ın benden razı olması gerektiğini zannediyordum. Yolun sonuna vardığımda gördüm ki meğer benim Allah'tan razı olmam gerekiyormuş. Ben Allah'tan razı olursam o da benden razı olur. Evet, rızayı böyle anlamak gerekiyor. Elbette ki bir de manevi yolculuk e, esnasında itminandan sonra raziye mertebesinde veya merziyede bazen bu itminanda da zuhur edebilir. Allah perdeyi açar, kulum ben senden razı oldum ya da kulum ben seni seviyorum diye Rabbinden hitap alabilir. Elbette ki bir müşahede ile beraber. Ama asıl anlaşılması gereken, herkesin anlaması gereken rıza, kendi gönlündeki rızadır. O eğer Rabbinden razı olduysa, Rabbini sevdiyse, Rabbine güvenip tevekkül ettiyse, Rabbine teslim olduysa, evet, bilmesi gerekir ki Rabbi de onu seviyor. Ondan kulun kendisinden razı olduğu kadarıyla razı olmuştur. Benim biraz önceki söylediğim rıza bütünüyle rızadır. İnşallah hep beraber e, bu çabayı, gayreti zaten sarf ediyoruz. Rabbimiz bizden razı olsun diye. Daha doğrusu biz Rabbimizden razı olalım diye, ona iman edelim diye, ona teslim olalım, ona güvenelim diye bu çabamızı, gayretimizi sarf ediyoruz. Bu da ancak marifetullah'la e, kazanılması gereken bir durumdur. Kul ne kadar Rabbini tanırsa o kadar ona güvenir, o kadar ona teslim olur ve o kadar ondan razı olur. O kadar onu sever. Onun için Rabbimizi esmasından tanımaya çalışmamız gerekir. Bu çabamız, bu gayretimiz Rabbimizi sevmemize hem de razı olmamıza vesile olur, sebep olur. Ee, İnşallah hep beraber bunu kazanacağız.